Merhaba arkadaşlar. Şimdi kademeli kesit örneğini sizlerle paylaşacağız. Şimdi şeklimizin perspektif görüntüsünü görüyorsunuz. bir numaralı ve iki numaralı şeklimiz. Evet, her bir şekle baktığımız zaman büyük boşluk, küçük boşluk, e, dikdörtgen boşluk, burada e, ters L şeklinde bir boşluk var. Zemine kadar inen. Dolayısıyla bu şekillerin ben sizden önden görünüşünü çizmenizi istesem aslında siz kolaylıkla bu şekillerin önden görünüşünü e, X, Y ve Z düzlemi, Z düzleminden şu köşe noktaları paralel taşıyarak arkadaşlar, bakın ben ince çizgilerle taşıdım. Çok rahatlıkla görünmeyen çizgilerinizi önden görünüşte ne yaparsınız? E, çizebilirsiniz. Şu anda önden görünüşleri ben çiziyorum arkadaşlar. E, görünmeyen çizgiler önden görünüşte e, kesik çizgilerle ne yapar arkadaşlar? Yerini alır. Burada gördüğünüz gibi görünmeyen çizgileri e, önden görünüşte çiziyoruz. Peki kademeli kesit uygularsak şeklimizin önden görünüşü, evet bu. Sol yandan görünüşünü ilave çizebiliriz. Üstten görünüşü zaten şuradan alıp ne yapabiliriz? E, direkt çizebiliriz. Peki kesit görüntüsü ne olur? Kademeli kesit. Bakıyoruz A, A üstü şeklinde kademeli kesiti göstermişiz. Bakın bu yönde devam ediyor. Burada bir kademe oluşuyor ve tekrar devam ediyor. Buradaki şu kısım arkadaşlar kademe kısmıdır. Kademeli kesit görüntüsünü e, biz ne yapabiliriz? E, birden farklı şekilde de gösterebiliriz. Bunu e, örnek bir birinci görünüş şekli, sonra önden görünüşe tekrar ikinci görünüş şekli olarak ben sizinle çizim yapacağım. Öncelikle A A üstü şeklini tamamlayalım. Şimdi burada e, gördüğünüz gibi talaş kalkan kısım normalde arkadaşlar kademe dediğimiz zaman kesitte neydi? Şu kesilen kısmın ön kısmını kaldırıp atıyoruz. Arkadan kalan kısma artık kalan kısma bakıyoruz. Dolayısıyla şuradaki çizgi görünür hale geldi. Şimdi burada bakıyorsunuz. Evet, şuradaki bizim görünmeyen çizgimiz artık görünür hale geldi. Şuradaki çizgiye bakıyoruz. Evet, burada da bir çizgimiz vardı. Bu da görünmez haldeydi. Fakat bu çizgimiz de artık görünür hale geldi. Şimdi şurada bakın bir köşe noktası oluştu. Aslında önden görünüşte burada bir, bakın şu arada bir çizgi yok. Fakat artık şurada bir köşe noktası oluşması nedeniyle bu köşe noktasını yine ben e, açıyla taşıdığımda Ee, evet. Artık kesitte burada görünür bir çizgi oluştu arkadaşlar. Görünür bir çizgi oluştu. Buradan sonrası ise arkada görünmeyen çizgiler var. Fakat kesit çizimlerde arkadaki kısımla ilgilenmiyoruz dedik. Kestiğimiz kısımla ilgileniyoruz. Evet, burada da bir talaş kalkma durumu söz konusu. O zaman biz ne yapabiliriz? Evet. <clears throat> Talaş kalkan kısımları tarayalım arkadaşlar. Evet, bu bir kademeli kesit örneği. Bakıyorsunuz, evet, şurada talaş kalkan kısım var. Kademenin bu tarafı. Tarıyorum arkadaşlar. Evet, talaş kalkan kısmı gördüğünüz gibi, evet, şurası ve şurası taradım. Fakat bakıyoruz bu taraf. Evet, burada da talaş kalktı. Fakat kademe kısmını belirli etmek için arkadaşlar bu sefer şeklimizi diğer tarafa doğru kırk beş derece açıyla tarayalım ki biz bu kademe olan kısmı ne yapalım arkadaşlar? E, kademeli kesit olduğunu e, unutmayalım. Evet, son çizgimizi atıyoruz. Şimdi bakıyoruz. Evet, bu taraf e, ne hale geldi? Artık kademeli kısım. Yani arkadaki görünmeyen çizgileri kesinlikle ne yapmıyoruz? Kesit e, çizimlerinde göstermiyoruz. Peki bu çizimimiz bizim e, kademeli kesit çizimimiz tam kesit haline gelseydi ne olurdu? Evet, şurada A A üstü olarak, A A iki üstü olarak, A A iki üstü şeklinde e, tam kesit olarak almış olsaydık, bakın tam kesit aldığımızda şu bizim görmüş olduğumuz görünmeyen çizgi görünür hale gelecekti. Evet, şu çizgi görünür hale gelecekti. Fakat şurada herhangi bir kademe oluşmayacaktı. Tarama işlemine e, geçecek olursak, evet, A A iki üstü tam kesit şekilde olsaydı şuradan geçen çizgiyle tam kesiti görecektik. Peki e, şekil iki. iki numaralı şeklimize bakıyoruz. iki numaralı şeklimizin evet önden görünüşü normalde nasıldır arkadaşlar? Hemen bunu çizecek olursak önden görünüşü şuradaki kesik çizgilerle ifade ettiğimiz köşe çizgisi, ikinci kesik çizgilerle ifade ettiğimiz yine evet köşe çizgimiz, üçüncü kesik çizgilerle ifade ettiğimiz e, yine köşe çizgimiz. E, şurada önden görünüşte kademe kesitten bahsetmiyoruz. Önden görünüşte yine kesik çizgilerle ifade ettiğimiz kesit çizgimiz ve son Kesik çizgimizi burada görüyoruz. Önden görünüşü normalde e, şeklimizin bu. Fakat e, kademeli kesit A'dan A üstü olacak şekilde buradan geldik. Şurada bir kademeli kesit oluşturduk. Şekil nasıl değişir? Hemen bakıyoruz, taramada talaş kalkan kısım ve köşe noktası oluştu. Yani aslında benim şu e, yukarıda e, yukarıdan gelen çizmiş olduğum e, bu çizgim artık görünür hale geldi. Evet, şuradaki bakın görünmeyen çizgim, yani şu iki numaralı çizgim artık görünür hale geldi. Şuradaki kademe çizgisi, burada bakın önden görünüşte herhangi bir çizgi yok. Fakat buradaki kademe çizgisi kesitte görünür hale geldi. Şurada bakın içi boşluk olan malzemenin şekli şuradan gelen görünür hale geldi. Evet, şu nokta bizim, yani şu köşe noktası artık şu yukarıdan gelen eğimle taşıdığımız çizgimiz görünür hale geldi. Peki sonrası şurada görünmeyen var. O görünmeyen kısımda ne yapmıyoruz? İlgilenmiyoruz arkadaşlar. Hemen tarama işlemine geçecek olursak peki ne yapıyoruz? Kademeli kesit çizgisinin bir tarafını e, başlıyoruz taramaya. kırk beş derece açıyla tarıyoruz. Kadememizin diğer tarafını ise ne yapıyoruz? Kademenin bu tarafını bir tarafa, diğer tarafını diğer tarafa tarıyoruz. Kesit görüntüsünde birden farklı tarama işlemi yapacaksak e, tarama sıklığını artırabiliriz. Bir yöne tarayabiliriz, diğerini diğer yöne tarayabiliriz. Diğer tarama desenlerini kullanabiliriz. Yani farklı parça olduğunu göstermek adına, ama tek şekliyle, yani dolgun bir parçaysa bunu ne yapıyoruz? Tek yöne doğru taramamız yeterli <clears throat> oluyor arkadaşlar. Şimdi burada başka bir uygulama yapabilir miyiz? Evet, yine önden görünüşü kullanarak e, yapalım. Biraz önce gösterdiğimiz gibi. Örnek buradaki kademeli kesit ne yaptık? Geldik, kademe oluşturduk. Şeklimiz bu hale aldı. Peki önden görünüşü bu olan şeklimizi tam kesite dönüştürecek olursak ne olur? Ee, o zaman şuradaki görüntü çizgimizi A, A iki üstü şeklinde hemen değiştirelim. Şimdi kesit haline geldiğimizde, evet, şuradan geçen çizgiyle şeklimizi tam kesit haline getirdiğimiz zaman birinci çizgimiz görünür hale geldi. İkinci çizgimiz evet görünür hale geldi. Artık kademe yok. Yani şu şekli, şu çizgimizi buraya kesinlikle çizmiyoruz. Bakın şu şeklimiz e, görünür hale geldi. Evet, şurada bakın bir kesik çizgi vardı. Biz daha arkadan kestiğimiz için artık bakın kesip attığımız kısım Evet, şuradan şu kısım tamamen kesip atıyoruz. Dolayısıyla bakın şu kademe kesik çizginin e, şu çizgisi artık böyle bir çizgi yok arkadaşlar. Böyle bir çizgi olmadığı için evet onu kaldırıyoruz. O haliyle bakın şu köşe oluşuyor. Yani benim oluşan şu ikinci e, görünmeyen çizgim artık görünür hale geliyor. Peki bunu taramaya başlarsak nasıl olur? kırk beş derece açıyla kademesiz şekilde taramaya başlarsak evet, bu hale dönüşecektir. Şimdi bakıyoruz. Evet, tam kesit uygulamasında şeklimizin görüntüsü, kademeli kesit uygulamasında şeklimizin görüntüsü. Evet, A A üstü tam kesit uygulamasında şeklimizin görüntüsü, A A iki üstü e, tam kesitte, A A üstü e, kademeli kesitte görüntüsünü ne yapıyoruz? Şeklimizde e, oluşturuyoruz arkadaşlar. E, önden görünüşleri ne yaptık? Tam kesit haline video içerisinde dönüştürmüş olduk. E, kademeli kesiti de anlatmış oluruz. Bir de bizim kısmi kesitimiz e, var. Kısmi kesit e, biraz daha kısa olduğu için hemen şu kısma çizebiliriz. Örnek bizim şeklimizin belirli bir noktasında, örnek hemen şuraya paralel örnek bir e, çizim yerleştirelim. E, şeklimiz üzerinde bir değişiklik yapalım. Örnek e, burada bir e, üçgen şeklinde, evet şuradan gelen bir e, boşluk var. Yani burada bizim bir boşluğumuz var. E, fakat ben e, örnek kademeli kesit aldığımda ya da tam kesit aldığımda bu arkada kalan bir boşluk. Ben burayı e, tam kesitle ya da kademeli kesitle ne yapamıyorum? E, size detaylı şekilde anlatamıyorum. O zaman ben şeklimin serbest çizgiyle örnek e, şeklimin e, kademeli kesit alacağım kısmı işaretliyorum. O işaretlemiş olduğum kısmı gelip e, burada göstermek istiyorum. Tabii ölçülerini e, ölçü vermediğimiz için örnek biraz e, e, ne yapalım? bir bölü e, bir bölü bir değil de mesela üç bölü bir şeklinde gösterelim. Mesela ben aslında şeklimin e, detayını, yani yere kadar iniyor mu boşluk, e, inmiyor mu? E, bunu görmek istiyorum örnek. Dolayısıyla bunu e, ne yapmam lazım? Resmetmem lazım. Bunu geldim e, şuradaki kademeli kısıt kesit kısmından ister böyle e, nedir cetvelle ya da isterseniz serbest elle de olabilir. Şimdi geliyorum burada e, kesit resmini örnek tam şurada boydan boya kesit aldığımda e, şeklimi göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Mesela şeklim acaba nereye kadar böyle bir derinlikte e, şekil iniyormuş? Örnek iki santim indiğini farz edelim. Evet, iki santim e, indiğini farz edelim. iki santim indikten sonra e, şurada bakın Açılı olan yüzeyde iki santim indiğini farz edelim. Evet. Bunların iki santim indikten sonra birleştiğini, birleştiğini ne yapabilirim? Burada görebiliyorum. Örnek tam kesit aldığımda. Peki diğer kısımları ne yapıyorum? Örnek diğer kısımları artık tarıyorum arkadaşlar. Tarayarak bu şeklimi e, bu şekilde gösterebiliyorum. E, kısmi kesitte yani e, özellikle şeklimiz, şeklimiz biraz daha detaylı şekilde anlatılmak isteniyor ise, şeklimizde e, detayını görmek istiyorsak, ne kadar derinliğe kadar parçamızın boşluğu iniyor ya da e, parçamızı daha detaylı görmek istiyor isek ne yaparız? E, kısmi kesitte sadece o kısmı gösterebiliriz. Ya da yukarıdan aşağı başka bir e, görüntü verelim. Hemen şu kısma yerleştirelim. Örnek e, kesitin olduğu yer burası. Serbest elle örnek hemen şöyle alıyoruz. Serbest elle de alabiliriz demiştik. Örnek bu parçamız farklı olsun. Mesela yukarıdan aşağı e, işte parçamız indi. E, on altı milimetre örnek buradan da on altı milimetre indi. Sonra bu on altı milimetre arasında dörtten yani e, hayali bir çizim yapıyorum. Örnek e, bir boşluk oluşturdu. Mesela sivri bir boşluk oluşturdu. Yani şeklimi detaylı şekilde aldığımda aslında şeklimin mesela e, taradığımda böyle bir görüntüye sahip olduğunu ne yapabilirim? Örnek e, görebilirim. Tabii ki şeklimin şeyine göre değişebilir. Buradaki boşluk, e, işte detay şekli nedir? E, bunu görmek istiyorsam ben e, kısmi kesitte de bu şekilde gösterebilirim. Bir de döndürülmüş kesitimiz var. Genellikle döndürülmüş parçalarda bunları kullanıyoruz. Bu biraz daha makina kısmını daha detaylı ilgilendirdiğinden dolayı döndürülmüş kesiti merak eden arkadaşlarımız döndürülmüş kesitlerle ilgili araştırma yaparak öğrenebilirler arkadaşlar. Yalnız şunu bilmenize yarar var. Döndürülmüş parçaların detay resimlerini, kesit resimlerini bize aktarmak için kullanılan kesit türü olduğunu söylememiz yararlı olacaktır. Tabii kesit ile ilgili biraz daha zihinsel olarak hayal edebilmek, kesit resimlerini görebilmek, parçanın detaylarını daha şekilde görebilmek için bol bol çizim yapmak gerektiğini söyleyebiliriz. Bunlarla ilgili animasyonları takip edersiniz, konu daha hızlı şekilde öğrenmenize yarar sağlayacaktır.